Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah. Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah
Olarak Tecelli hocamın riyasetinde 20 tane evladımızı Umre'ye gönderdik. Hamdolsun sponsor olan kardeşimize teşekkür ediyoruz. Orada çok güzel anılar yaşadılar. Kabe'yi gördüler. Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret ettiler. Ben özellikle sahip çıkan herkese teşekkür ediyorum. Tecelli hocama teşekkür ediyorum. Buradaki kardeşlerimize teşekkür ediyorum. İnşallah bunun devamı gelecek. Biz her zaman devletimiz, milletimiz için çalışacağız ve birlikte beraberlik içerisinde işlerimizi yürüteceğiz inşallah. Tekrar Allah kabul etsin, Rabbim tekrar nasip eylesin inşallah.
Yani bazı şeyleri anlatamazsınız. Yaşamak lazım. Çok güzel bir duyguydu. Ben daha önce iki defa Umre'ye gittim. Ama bu farklıydı. Kardeşlerimizle gittiğimiz için Allah herkese nasip etsin. Güzeldi. Sağ salim kardeşlerimizi ailelerine teslim ettik. Sayın Müftümüze, hocalarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, güzel.